Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Eminim hatırlıyorsunuzdur. Erdoğan'ın klasik bir bayrak şovu vardı. Yurt dışında toplantılara gittiği zaman, uluslararası toplantılara fotoğraf çekilecek zaman dünya liderleri, ülke liderlerinin fotoğrafta nerede duracağını belirtmek için yere o ülkenin bayrağı konulurdu biliyorsunuz. Ve Recep Tayyip Erdoğan giderdi, o bayrağı yerden alırdı, öperdi, cebine koyardı filan, değil mi? Ve harika bir poz, harika bir manşet. Bununla gurur duyarlardı. Ama yerden bayrağı kaldırıp öpmekle ülkeye itibar kazandırılmadığını öyle ya da böyle hep beraber gördük, öğrendik. Öyle dünyanın en yüksek bayrak direğini yapınca ülkeyi de yükseltmiş olmuyorsunuz. Ülkenin her tarafına cami yapınca ülkedeki ahlaki seviye yükselmiş olmuyor. Ülkenin her tarafına okul yapınca, derslik yapınca eğitim seviyesini yükseltmiyorsunuz. Her tarafa yol yapınca medeniyet artmıyor. İtibar, saygınlık, insanlık, medeniyet, eğitim seviyesi bunlar bambaşka terazilerde tartılıyor. Öyle şov yaparak, gösteriş yaparak olmuyor işler. Pasaportumuz ne kadar değerli? Para biriminiz ne kadar değerli? O döktüğünüz betonlar, diktiğiniz binalar, içinde eğitim var mı? İçinde kalite var mı? İçinde umut var mı? Çocuklarımız nasıl okullarda eğitim görüyorlar? Öğretmenlerimiz nasıl şartlarda eğitim veriyorlar? Yüz binlerce atanamayan öğretmen var. Anlat anlat bitmez sevgili izleyenler. Dün Venezuela lideri Maduro, dünyanın en yüksek enflasyonuna sahip ülkenin lideri Maduro, çok zengin petrol yataklarına rağmen, çok zengin yeraltı zenginliklerine rağmen ülkesini batırmış olan Maduro, Türkiye'yi ziyaret etti. Kadim dostu, sağlam arkadaşı Erdoğan'la oturdular bir masaya. Yani dünyanın enflasyonunun çok önemli bir miktarı aynı masadaydı sevgili izleyenler. Oturdular, konuştular ve Türkiye ile Venezuela arasındaki ticaret hacmini 3 milyar dolara çıkarma kararı aldılar. 3 milyar dolar Türk parasında çok daha büyük anlamlara geliyor. Venezuela para biriminde korkunç anlamlara geliyor. Yani 3 milyar dolar dediğiniz zaman Venezuela'da kamyon kamyon Venezuela parası taşımak zorundasınız. Ama burada acı olan şey Erdoğan'ın Maduro ile oturup konuşması falan değil. Bunlar ayrı tartışma konuları. Maduro dedi ki biz dedi tatilimizi Türkiye'de yapmak istiyoruz dedi. Venezuelalılar olarak dedi tatilimizi Türkiye'de yapmak istiyoruz. Çünkü fiyatlar çok uygun dedi. Evet bunu dedi. Venezuelalılar için bile Türkiye'de fiyatlar çok uygun sevgili izleyenler. Yani asgari ücret o kadar düşük ki, insan emeği o kadar kıymetsiz ki, insanın zamanı o kadar kıymetsiz ki sadece Avrupa ülkelerinde euro kazananlar, İngiltere'de sterlin kazananlar, Amerika'da, Kanada'da dolar kazananlar için değil, dünyanın en yüksek enflasyonuna sahip, parasıyla origami yapılıp hediyelik eşya olarak satılan Venezuelalılar için bile Türkiye'de tatil yapmak son derece cazipmiş sevgili izleyenler. Şimdi önce bu manzaraya, sonra da Çamlıca Tepesi'ne dikilen dünyanın bilmem kaçıncı yüksek bayrak direğine bakın bakalım. Hangisi gerçek Türkiye'yi temsil ediyor? Sevgili izleyenler, müjdeliğimi isterim, harika bir haberim var.
Aylardır gündemimizi meşgul eden, hepimizin ne olacak bu sorun nasıl çözülecek diye kara kara düşündüğümüz göçmen sorunu çözüldü. Türkiye'de artık göçmen sorunu diye bir şey kalmadı. Artık bunu gündemimizden çıkarabiliriz ve son derece akıllı bir yöntemle çözüldü. İşte Süleyman Soylu farkını gösterdi sevgili izleyenler. Göçmen sorunu şu dakikadan itibaren bitmiştir. O iş bitti. Nasıl çözdü biliyor musunuz? Taksicilerle. Evet, göçmen sorununu taksiciler çözecek. Bundan sonra taksiciler il dışına bir yabancıyı taşıyacakları zaman o yabancının seyahat belgesini kontrol edecekler. Bununla sorumlular. Bu yükümlülük var taksicilerde. Eğer bir sorun çıkarsa taksici bundan sorumlu olacak. Yani düşünün, İstanbul'daki bir taksici göçmen sorunu konusunda Recep Tayyip Erdoğan'dan daha büyük sorumluluk taşıyor. Ankara'daki bir taksici göçmen sorununda Süleyman Soylu'dan daha büyük sorumluluk taşıyor. Adana'daki bir taksici MİT Müsteşarı Hakan Fidan'dan daha büyük sorumluluğa sahip. Sen bu adamı nasıl olur da başka bir şehre götürürsün diye hesap sorulacak taksicilere. Ama hiçbir şekilde ya siz niye Suriye'yi karıştırdınız ya? Hani 2 cuma sonra Emevi Camii'nde namaz kılacaktınız? Hani 3 cuma sonra her şey çözülüyordu? Ya siz Süleyman Şah Türbesi'ni turneye çıkardınız ya. Siz IŞİD'e silah sattınız ya. Siz tırlarla silah gönderdiniz ya. Orada onlarca Türk askeri şehit oldu ya. Ve bunu sürekli kullanmaya devam ediyorsunuz. Bir terör tehdidi varmış diye sürekli bunu pompalıyorsunuz. Buna devam ediyorsunuz. Sizin MİT müsteşarınız göndeririz 4 adam attırırız 8 füze diye planlar yapıyor. Türkiye'nin sınırları yol geçen hanına dönmüş durumda. Toplumda çok büyük bir gerginlik var. Siz mülteciler üzerinden Avrupa ile kirli pazarlıklar yapıyorsunuz. İnsan hayatı üzerinden pazarlıklar yapıyorsunuz. Sırf birkaç milyar alabilmek için salarım üstünüze açarım kapıları diyorsunuz. Ama biz bunun hesabını ne Cumhurbaşkanı'na sorabiliyoruz, ne İçişleri Bakanı'na sorabiliyoruz, ne MİT Müsteşarı'na sorabiliyoruz, ne Hulusi Akar'a sorabiliyoruz. Onların hiçbir sorumluluğu yok sevgili izleyenler. Taksicilere soracağız bunun hesabını. Evet, taksiciler hesap verin. Hesap verin. O seyahati neden yaptırdın? Nasıl il dışına çıkarırsın? Evet, tüm sorun buymuş sevgili izleyenler. Artık çözüldü sorun. Gönül huzuru içerisinde başınızı yastığa koyabilirsiniz. Geçmiş olsun. Bunu da atlattık. Erdoğan'ın seçim yatırımları devam ediyor. Önce Suriye'nin kuzeyine operasyon sinyali verdi. 30 kilometre derinliğinde bir operasyon yapacağız dedi. Sakın bize kimse engel olmaya kalkışmasın dedi. Şayet bu işe yaramazsa bir de Yunanistan'a çemkirdi bugün. Yunanistan'la bir sürtüşme söz konusu. Şaka yapmıyorum, ayağınızı denk alın, adam olun, akıllı olun, bizi öfkelendirmeyin. 100 yıl önce başınıza ne geldiğini hatırlayın falan diyerek bugün böyle bir konuşma yaptı.
Yunanistan'da da böyle tipler var sevgili izleyenler. Seçim yaklaştığı zaman onlar da Türkiye'ye karşı böyle sallıyorlar. Onların da ihtiyacı var çünkü böyle bir düşmana. Emin olun Yunanistan'la Türkiye arasında hiçbir sorun kalmasa, biz böyle bayağı çok iyi komşular olsak, böyle oturmaya gitsek, çok rahat Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Yunanistan'a gitse, Yunan adalarına gitse, onlar Türkiye'ye gelseler, beraber halay çeksek, sirtaki oynasak filan hiç işlerine gelmez. Gerçekten bakın hiç işlerine gelmez. Bu düşmanlık birilerinin işine yarıyor. Orada bir düşman olması, yakında bir düşman olması, ihtiyaç halinde hemen oraya bir çemkirme, hemen adalar üzerinden bir gerginlik çıkarma, hemen milliyetçiliği köpürtme. Arkama dizilin bak, milliyetçilik dedim, vatan dedim, savaş dedim, arkama dizilin. Eğer arkama dizilmezseniz hepiniz vatan hainisiniz. Pozları kesmek için son derece kullanışlı bir alet duruyor orada. Şimdi Erdoğan bunu kendi istikbali için kullanıyor. Kendi istikbaline alet ediyor. Ok Meydanı Fetihtepe'de kentsel dönüşüm kılıfıyla insanlar evlerinden ediliyorlar. Emekleriyle, gayretleriyle biriktire biriktire zar zor inşa ettikleri ya da satın aldıkları evlerinden insanlar zorla çıkarılıyorlar. Zorbalıkla çıkarılıyorlar. Elektrikleri kesiliyor, suları kesiliyor, doğalgazları kesiliyor. Sırf evden çıksınlar diye baskı uygulanıyor. Polisler dövüyorlar, copluyorlar, ters kelepçe takıyorlar ve gerçekten çok dramatik manzaralar var. Mesela bir anne diyor ki benim çocuğum astım hastası diyor. Eğer diyor benim evimdeki elektriği keserseniz ben ona nasıl oksijen vereceğim diyor. Sürekli oksijene ihtiyacı var diyor. 90 yaşında kanser hastası bir kadın yatıyor. Kızı yanında diyor ki elektriği keserseniz benim annem ölür diyor. Ve bunu yapıyorlar sevgili izleyenler. Peki neden yapıyorlar? Ya bu zorbalık niye? Beyoğlu Belediyesi'nin bu zorbalığı, bu zalimliği neden? Diye böyle düşünürken hepimizin belki de aklına gelen o video. Bazılarımız unutmuş olabiliriz. Bir video. Bilal Erdoğan'la Beyoğlu Belediye Başkanı yan yana oturuyorlar. Mikrofon açık unutulmuş ve aralarında bir pazarlık yapıyorlar. Hatırlıyor musunuz? Bize de bir şeyler düşer mi pazarlığı?
Bakalım şu dönüşümden de birkaç şey yapabilirsek, bir şey kalırsa bize.
Tamam. Şeyde projede var değil mi?
Ne olmasa da bir iki yer bina olarak aldık mı yeterli bize. Ne olmasa da bir iki yer bina olarak aldık mı yeterli bize. Altını istediğimiz gibi yaparız. Altı havuz olur, üstü kondisyon yeri.
Ha, havuz yaparız belki.
Tabii.
İşte Bilal Erdoğan'la Haydar Ali Yıldız arasında mikrofonlar açık kaldığı için bize yansıyan konuşma bu. Peki hiç duymadığımız, hiç görmediğimiz yerlerde ne rakamlar konuşuyorlar, ne pazarlıklar yapıyorlar. Ve bu planların içinde insanların hayalleri, hayatları, hatıraları umurlarında bile değil. Ne olur ki? Ne olur yani inşaatta 10 işçi ölmüş. Ne olur ki? Madende 300 işçi ölmüş. Ne olur ki? Umurlarında mı sizce? Azıcık umurlarında olsa kahırlarından ölürlerdi. Uyuyamazlardı. Lokma boğazlarından geçmezdi. Çorlu'daki tren faciasından sonra, o katliamdan sonra hiç olmazsa birileri kahrolurdu. Ama karşımızda bu kadar ahlaksız, bu kadar yüzsüz, bu kadar acımasız İnsanlar var. Evet, insanlar. Bartın'da aksiyon filmlerini aratmayan bir polis operasyonu. Haberlerde böyle cümleler kuruyorlar biliyorsunuz. Evet, aynen öyle bir durum var bu kez sevgili izleyenler. Bartın'da onlarca polis arabasıyla, onlarca polis memuruyla silahlı polisler bir terör operasyonu gerçekleştirmişler. Evet, terör operasyonu. Ama çok rahatlar. Hani terör operasyonu yapıyorlar ama son derece rahatlar. Karşıda herhangi tehlikeli birileri yokmuş gibi davranıyorlar. Ve yaptıkları bu büyük baskında kameralar hazır, dronlarla çekimler yapılmış, özel bir prodüksiyonla yapılıyor bu operasyon. Ya ayçiçek yağı yakalamışlar. Pirinç, çay, un, şeker, peynir, ekmek, aklınıza ne geliyorsa. Gıda ürünleri yakalamışlar sevgili izleyenler. Ve Yeni Şafak isimli saray bülteni bunu büyük terör operasyonu olarak veriyor. FETÖ'nün gıda deposu. Bartın'da düzenlenen FETÖ operasyonunda gözaltına alınan şüphelilerin cezaevinden çıkan FETÖ üyelerine ve ailelerine yardım yaptığı depo ele geçirildi. Depo bu, bastıkları depo bu. Terör operasyonu bu sevgili izleyenler. Aynı Yeni Şafak'tan eski bir haberi paylaşacağım şimdi sizinle. Diyor ki, insani yardım terör oldu. TİKA'nın Gazze'deki çalışanı Muhammed Murteca'yı 12 Şubat'tan bu yana gözaltında tutan İsrail, insani yardımları terör olarak niteledi. İsrail İç İstihbarat Servisi Şin Bet yaptığı açıklamada yardımların Hamas ailelerine dağıtıldığını söyledi. Vay şerefsizler, vay Allahsız kitapsızlar, vay zalimler. Demek insani yardımı terör kabul etmiş zalim İsrail rejimi. İnsani yardımı, kadınlara, çocuklara götürülen gıdayı terör olarak adlandıran her kim varsa topunun Allah bin belasını versin o zaman. Bu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Yeni Şafak'ın haberini baz alırsak öyle görünüyor sevgili izleyenler. Yani başka bir seçenek bırakmıyorlar bize. Allah belanızı versin demek dışında elimizde başka bir seçenek bırakmadılar. Ve bu yüzden de Allah belalarını versin. Çünkü insanların adaletten umudunu kestirdiler. Çünkü insanların memleketten umudunu kestirdiler. İnsanlığı katlettiler. Bu yaptıkları şeyin tam karşılığı soykırım girişimidir. Soykırımdır. Buna Nazi Türkiye'si diyebilirsiniz. Çok rahat diyebilirsiniz. Hiç lafınızı esirgemeyin, sözünüzü sakınmayın, aman ağır olur mu diye düşünmeyin. Bu yaptıkları Nazilerin yaptıklarına o kadar çok benziyor ki. Erdoğan bugün Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kendisi olduğunu açıkladı. Ve rakip olarak da Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek istediğini söyledi. Ama Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını henüz bilmiyoruz. Ve bu arada Ali Babacan bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki biz altılı masada Cumhurbaşkanı adayı üzerine hiç konuşmadık. Bence konuşabilirsiniz ya. Artık kendi aranızda bunu konuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada Cem Uzan ortaya çıktı. Ben dedi 2023'te Cumhurbaşkanı adayıyım.
Yani bir sen eksiktin demek dışında elimizden bir şey gelmiyor. Gerçekten gelir mi Türkiye'ye, aday olur mu? Orasını bilmiyoruz. Bu arada İyi Partili bir milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasının Sünni vatandaşlarda rahatsızlığa sebep olabileceğini söyledi. Hani kendi rahatsızlığı değil de Sünni vatandaşların rahatsız olacağını söyledi. Ve bu bir soruna dönüştü. Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ve Alevi vatandaşlardan özür diledi. Sonra İyi Partili milletvekili de özür diledi. Ya dedi ki ben haddimi aştım, yanlış anlaşıldı. Niyetim o değildi. Aslında kendisi için bir sorun olduğunu söylemiyor zaten. Diyor ki toplumda diyor böyle bir şey olabilir diyor. Biz hala bunları konuşuyorsak, hala bunları aşamamışsak, hala aynı yerde debelenip duruyorsak daha gideceğimiz çok yol var demektir. Gerçekten insanların inancı, mezhebi, dili, kültürü, ırkı, yaşam tarzı. Neden bahsediyoruz biz ya? Gerçekten neden bahsediyoruz yani? Gerçekten toplum böyle bir değişime girmezse, toplum değişmek için bir çaba göstermezse, Cumhurbaşkanı değişse ne olur, değişmese ne olur? Hanımefendiler, beyefendiler, şu cümlenin altını çizmek istiyorum. Devletlerin dini yoktur. Devletlerin dini dürüstlüktür. Toplumun birinci sıradaki onay kriteri bizden olsun da nasıl olursa olsun olduğu müddetçe o toplum kolay kolay ıslah olmaz, iflah olmaz, sorunlar çözülmez. Biz farklı yerlerden goller yemeye devam ederiz. Yani şunu konuşuyor olmak bile o kadar acı ki, o kadar rezil bir durum ki. Eğer bir Alevinin ya da farklı mezhepten, farklı inançtan, farklı kültürden, farklı ırktan bir insanın Cumhurbaşkanı olmasını sorun eden birileri varsa bu memlekette, gitsinler kendilerine bir baktırsınlar. Yani içlerinde bir şey çürümüş olabilir. Hani çoktan ölmüşler ama haberleri olmayabilir. Çünkü onların bu bakış açısı insanları dininden, mezhebinden, inancından, inançsızlığından, yaşam tarzından, konuştuğu dilden, ait olduğu ırktan dolayı ayrıştırma, o bakış açısı sadece zombilerde var. Bu bir zombilik sevgili izleyenler. Onlar acilen ve derhal zombilikten kurtulmak için yoğun bir çaba içine girmeliler. Yani normal insanlar onlara göre şekil almamalı. Normal insanlar aman zombileri rahatsız etmeyelim o yüzden... Hayır, normal olanı, iyi olanı, güzel olanı koruyacağız. Hayır, birileri rahatsız oluyor diye normal olandan, iyi olandan, güzel olandan feragat edilmez. Evet, onlar rahatsızlıklarını tedavi ettirsinler. Asıl sorun onlarda çünkü. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20'de herhangi bir aksilik olmazsa haftanın son programında yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.